Ee, öncelikle çok heyecanlıyız. Çünkü en son geldiğimizde dört ilçede birden etkinlik yapmıştık e, peş peşe. Her biri de çok güzel geçmişti. Hatta halen daha çevremde dostlarıma, sanatçı arkadaşlarıma o konserleri anlata anlata bitiremem ve gözüm benim de yollardaydı. Yani şöyle Urfa'mızda bir konser yapalım diye. Ee, etkinlik içinde artık saat sayıyoruz. Birkaç saat sonra sahnede olacağız. Bütün sevenlerimize, dostlarımıza çok keyifli bir akşam geçireceğiz. Onlara şahane bir repertuar hazırladık. Hem romantik şarkıları söyleyeceğiz, hem hareketli şarkıları söyleyeceğiz, halaylar çekeceğiz. Çok iyi geçecek inşallah.
İnşallah yeni klip de hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Bizim Burak, Kurtuluş, İrem hep beraber bir araya geldik. Hadi rastgele dedik. Çok şükür şu ana kadar çok iyi gidiyor. Ee, on milyona gelmek üzere. Çok kısa bir sürede daha hani birinci haftası dolmadan. Bunlar da bizi çok sevindiriyor. Dinleyicilerimizin teveccühünün bu yönde olması da bizi sevindiriyor. Ee, başarı da bizi kamçılıyor açıkçası. Yeni başarılı güzel şarkılar yapmak için çalışıyoruz. Yenileri de yolda diye o zaman müjdesini de vereyim size.
İnşallah son bir sorum olacak efendim, sizi çok tutmayayım. Urfa'da bir klip yapmayı düşünür müsünüz?
Vallahi çok isterim ya. Gerçekten çok isterim. Çünkü e, bütün tarihi mekanları burada gezmişliğim var. E, ilk olarak Sezen Aksu'ya sahnede eşlik ettiğim zamanlarda gelmiştim. O zamandan beri Urfa'ya hem bir gönül bağım var, hem e, kutsal manevi bir tarafı da var. O yüzden yarın bir gün inşallah bir şarkımızın klibini de Urfa'mızda çekmek nasip olur.
İnşallah son olarak bir şey söyleyeceğim. Urfalılara ve urfadasın nokta com takipçilerine neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar Urfa'dayım. İyi ki geldik. Bugün çok sıcak bir gün. Akşamına sinekle mücadele. Bugün akşamına inşallah sahneyi biz de ısıtacağız ve harika bir konser yapacağız. Şimdiden gelen herkesin ayaklarına sağlık, sevgiler.
Biz de Urfa'dasın ailesi olarak hoş geldiniz. Tekrardan şeref verdiniz diyoruz.
Teşekkür ederim.